Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün herkesin en çok korktuğu bir fizyolojik olaydan bahsetmek istiyorum. Nedir? Damar sertliği. Nedir? Ateroskleroz. Nedir? Damarlarımda plak gözüktü. Bütün bunlar hakikaten bir korku imparatorluğu yaratarak insanları paniğe sürükleyen olaylar. Bunların önlemek mümkün mü? Mümkün. Bunları e, e, nasıl önleyebiliriz? Bir kere doğuştan itibaren herkeste bu gelişmeler olabiliyor. Yani bir damar sertliği dediğimiz olay bir gelişmenin sonucu. Tehlikeli değil. Esas tehlikeli olan ne? Senelerden beri söylüyoruz. Damarların tıkanmasını yapan, kalp krizi yapan veya felç yapan veya göz damarlarını tıkayan, böbrek damarlarını tıkayan, bağırsak damarlarını tıkayan kronik inflamasyon. Yani vücutta mikropsuz bir yangının olduğu bu gösterildi. Kronik inflamasyon bütün hastalıkların e, temelinde var. Ve ateroskleroz dediğimiz, damar sertliği dediğimiz, e, plaklar meydana geldiği dediğimiz olaylarda korkmayacağız. Vücuttaki kronik inflamasyonu önleyeceğiz. İşte Karatay Sözü kanalında bunun için senelerden beri, iki sene oldu açıklıyoruz. Yani yavaş yavaş dinleyip uygularsanız sakın korkmayın. Hiçbir ilaç bunu geçirmez. Hele özellikle e, statin dediğimiz kolesterol ilaçları bunu geçirmez. Peki bunu vücutta inflamasyonu başlatan ne? Türkiye'de en büyük sorun ne biliyor musunuz? Tabii şeker olduğunu söyledik. Şekerli içecekler olduğunu söyledik. Türkiye'de de maalesef en büyük sorun ekmekler. Yani o kadar çok aşırı ekmek tüketiliyor ki, fakat ekmek bilhassa buğdaydan, buğday, buğdayın içinde bulunan proteinlerden bahsetmek istiyorum. Buğday proteinleri ne? Gluten diyoruz. Glutenler yabancı proteinlerdir. Sadece buğdayda yoktur. Bütün bitkilerde, bütün sebzelerde, fındıkta, fıstıkta, fasulyede vardır. Yani baklagillerde de vardır. Bu protein e, buğdayda e, ekmek çok aşırı tüketildiği için, e, yabancı bir protein olduğu için hakikaten tehlikelidir. Buna gluten diyoruz. Tabii glutenin yirmi üç bin türlü var gliadin olarak. Ve bunun da en önemli yirmi üç bin türü hakikaten tetkik edilecek laboratuvar tetkiki yok daha yeryüzünde. İşte beş altı tanesine bakılıyor. Fakat en çok tetkik edilen buğdayda, buğday proteinlerinden lektinden bahsetmek istiyorum. Lektin hakikaten insan vücudu için en tehlikeli proteinlerden biri. Vücuda girdiği zaman vücut onu yabancı olarak algılıyor.
Bakın kronik inflamasyonun başlamasını anlatıyorum. Lektin vücuda girince yabancı bir protein. Yabancı proteini görünce vücut toksin geldi, düşman geldi diye ona hücum ediyor. Bütün mekanizmasını onunla savaşmaya yönlendiriyor. İşte hücresel düzeyde, hormonal düzeyde kronik inflamasyonun temeli atılmış oluyor. Bu da ileride yok damar sertliği olarak karşımıza çıkıyor, yok felç olarak karşımıza çıkıyor vesaire. O halde lektin nedir? Lektin hakikaten gösterildi ki, bakın çok enteresan, lektin proteini beta hücrelerinden insülin salgılatıyor aşırı şekilde. Lektin proteini şekeri yükseltiyor. Şeker hastası olun olmayın. Siz bir dilim ekmek dahi yeseniz şekeriniz fırlıyor. Ve de gösterildi ki daha önce yapılan e, kardiyolog Davis'in e, Wheat Belly, yani buğday göbeği dediği kitabında, gayet kalın bir kitap, kardiyolog olarak bunu yazdı. Şimdi bana söyleniyorlar ya kardiyolog ne bununla konuşuyor diye. Orada diyor, orada çok önemli iki yapılan araştırmalardan bahsediyor. Siz de girip okuyabilirsiniz. İki dilim tam buğday ekmeği bir kaşık toz şekerden, bir çorba kaşığı toz şekerden daha fazla kan şekerini yükselttiğini söyledi efendim. Yapılan araştırmalarda da şeker o kadar yükseltmiyor. Meyveler o kadar yükseltmiyor. Bütün bunlar hakikaten gösterilmiştir. Efendim şeker, çocukların yediği çikolatalı barlar bunları yükseltmiyor. En çok yükselten bilhassa tam buğday ekmeği, bir de beyaz buğday, beyaz ekmekler. İşte kronik inflamasyonu başlatan, temeli atan faktörler, Türkiye'de en çok kullanılan faktörler, yiyeceklerden biri olduğu için. Hani ekmek kutsal değil mi? Ekmek, eski ekmek tabii kutsal ama şimdiki cüce buğdaydan yapılan ekmek maalesef bu tehlikeleri meydana getiriyor. Lektinin bir diğer zararı da insan vücuduna ince bağırsaklarımızda, midemizde, kalın bağırsaklarımızda bulunan emilim sağlayan tüycükleri parçalıyor. Lektin o tüycükleri parçalıyor kardeşim. O tüycükler parçalanınca istediğiniz kadar sağlıklı yiyin, istediğiniz kadar doğal yiyin, maalesef emilim olmuyor, yediğiniz olduğu gibi çıkıyor. İşte bir de lektinin en önemli faktörlerinden biri de beyinde bağımlılık yapıyor. Ben ekmeği bırakamıyorum, ben ekmek yemesem doyamıyorum dememizin sebebi bu.
O halde lektin çok tehlikeli bir yabancı protein ve en çok ekmekte bulunuyor. Ekmek hem tam buğday ekmeğinde hem efendime söyleyeyim beyaz ekmekte, fırın ekmeğinde bulunuyor. Bunların nasıl bırakacağız? Bunları yavaş yavaş bırakmamız lazım. Onun yerine bol yumurta yememiz lazım. Kemik suyu içmemiz lazım. Bunlara dikkat edeceğiz. Lek, e, buğdayda bulunan, buğday ununda bulunan bir de amilopektin A diye bir karbonhidrat var, şeker kısmı. O, o da hakikaten beyinde morfin reseptörlerini şey yapıyor, uyarıyor ve mutluluk verdiği için habire ekmek yemek istiyorsunuz efendim. İşte ateroskleroz dediğimiz, damar sertliği dediğimiz plakların sebebi bu. Yani kronik inflamasyon. Bunları önlemek kendi elimizde, hiçbir ilacın elinde değil. İlaçla bunlar önlenmez. Yaşam biçimi çok önemli. Beslenme biçimi de çok önemli efendim. Tabii ki fermente yiyecekler burada çok önemli. Bağırsakların florasının düzeltilmesi çok önemli. İşte ev sirkesi, ev yoğurdu, doğal zeytinyağı, doğal tereyağı. Tekrar söylüyorum, kelle, paça, ayak paça, bunlar çok önemli. Bilhassa kansız olan kişilerde karaciğer, iç organ, kalp, bunları mutlaka haftada bir iki mutlaka yenilmesi lazım. Halsizliğimiz de gider ve de inanın ki kolesterol falan yükseltmez bunlar, korkmayın. Çünkü kolesterol tıbbın en büyük yalanıydı. Saygılarımla efendim. Kendinize iyi bakınız efendim.